Bahar. Bugün size değişim hızını anlatacağım. Burada bir bebek görüyorsunuz. Burada bir çocuk görüyorsunuz. Bir bebek zaman geçtikçe değişir. Ben de bir zamanlar bebektim ve büyüdüm. Siz de bir zamanlar bebektiniz ve büyüdünüz. Boyumuz uzadı, kilomuz değişti. Bir bebek doğduğunda boyu ne kadardır? elli santim. Peki bebek bir yaşına geldiğinde boyu ne kadardır? yetmiş beş santim. Yani bir yıl içinde boyu yirmi beş santim uzadı. Değişim hızı bir şeyin zamanla ne kadar değiştiğini ifade ettiğimiz kelimedir. Yani bir bebek bir ayda ne kadar büyür veya bir yılda ya da beş yılda. Değişim hızını bebeklerin yaşını hesaplarken, programlama yaparken, makinelerde veya iklim değişikliğini incelerken kullanırız. Hatta bu pandemi sürecinde de kullanıyoruz. Her gün Covid vaka sayılarını kontrol ediyoruz. Vaka sayısına göre alacağımız önlemleri belirliyoruz. Değişim hızı bize kendimiz, doğa ve teknoloji hakkında bilgi verir. Ve aynı zamanda geleceği anlamamıza yardımcı olur. Değişim hızı önemlidir.